yanımızda sevgili kardeşimiz Burhanettin Çoban var. Burhanettin Çoban kardeşimizin ilginç özellikleri var. Ee, hem kemençe hem Kur'an her telden var sevgili kardeşimizde. başına da kurdum ya salıncar. Yar, ben. Sana bu tasana... köyüm Yeşilyurt Mahallesi Maçka Yeşilyurt Mahallesi Hacivero olarak da biliniyor eski adı Hacivera'dır. Güzel bir şekilde Kur'an-ı Kerim okuma yeteneğim de var. Kulun bu inne aleykum merselun ve ma alayna illa el Bu özellik nereden geliyor? Ee, bir özenti var mı? Şimdi öncelikle şunu söylemek istiyorum abicim. Ee, yani herkesin kendine göre bir özelliği var. Ben 15 yaşımdan bu yana yani küçük yaşımdan bu yana her türlü enstrümanı çalabilmekteyim. Kemençe olsun, Kaval olsun. Yani bu şöyle söyleyeyim abicim. Kulağa göre değişiyor mu? Yani. Müzik kulağına göre değişiyor abicim. Değişiklik gösteriyor. Sizi tanıyan vatandaşlardan bir tepki oluyor mu? Hem kemençe çalıyorsun hem kuran. Nasıl bir iş bu gibilerinden? Tabii çok beğenen de var. Daha önce böyle güzel programlarda yer aldım ben. Ee, ya yani kemençe çalmak olsun ondan sonra bir programda e, Kur'an-ı Kerim tilaveti olsun böyle programlarda yer aldım çok beğeniyorlar e, çok da seviyorlar abicim biz de sevgili izleyenlerimize Buran kardeşimizin e, özellikleriyle diyelim baş başa bırakalım çok teşekkür ediyorum öncelikle e, bütün izleyicilerimize e, kucak dolusu sevgilerimi yolluyorum e, adım Buranetin çoban ben iki yıl önce Trabzon Maçka, Şehit Eren Bülbül, Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde mezun oldum ve şu anda sınavlara çalışmaktayım. Boş vakitlerimde de böyle aktivitelerle uğraşmaktayım. <laughs>

yerlenir çol dağlarda meleşür bakuz yıllar. <laughs> günden beri da gözleri u seni baka baka oldum, baka baka. Tırnahtım ateşe, kendi olan resmini, ne ki sen umutlu oldun, daha anmam ismini, daha anmam ismini, daha anmam ismini. Yani bu şekilde yeteneklerim olduğu söylenmekte. Bir de ezan makamlarından da değiniyorum. Ezan da okuyabiliyorum. Euzubillahimineşşeytanirracim Bismillahirrahmanirrahim واضرب لهم مثلا أصحاب القرية إذ جاء إذ أرسلنا إليهم اثنين فكذبوهما فعزتنا بثالث فقالوا إنا إليكم مرسلون قالوا ما أنتم إلا بشر مثلنا وما أنزل الرحمن أنزل الرحمن من شيء إن أنتم إلا تكذبون قالوا إنا تطيرنا بكم لئن لم تنتهوا لنرجمنكم وليمسنكم منا عذاب إليم. قالوا طائركم معكم أئن ذكرتم بل صيفون. وجاء من أقصى المدينة رجل يسعى قال يا قوم اتبعوا المرسلين اتبعوا من لا يسألكم أجرا وهم مهتدون صدق الله. Kılıçkalıların buluşma noktası. Sosyal medya televizyonu. www.maçkatv.net Maçka TV sundu.